Azer Bülbül, gerçek adı Subutay Keskin. bir Şubat bin dokuz yüz altmış yedide Kars'ta doğmuş ve Türkiye'nin sevilen arabesk müzik sanatçılarından biri olmuştur. Azer Bülbül, müzik kariyerine İstanbul'da başladı. İlk albümü olan Garip Yolcu bin dokuz yüz seksen dört yılında yayımlandı. Ancak bin dokuz yüz doksanlarda çıkardığı Ben Babayım ve Fırat gibi albümleriyle büyük bir çıkış yaptı. Müzik dünyasında sıklıkla melankolik ve acılı hikayeler anlatan şarkılarıyla bilinen Azer Bülbül, özellikle içki ve yalnızlık temalı eserleriyle öne çıktı. Bir dönem Almanya'da yaşamış ve burada hem sahne çalışmalarına devam etmiş hem de hayranlarıyla buluşmuştur. Azer Bülbül, arabesk müzik dünyasında kendine özgü sesi ve tarzıyla derin bir iz bırakmıştır. Dokunmayın Çok Fenayım, Kurşundan Beterdi, Kör Kurşun gibi unutulmaz eserleri sanatçının mirası olarak dinlenmeye devam etmektedir. Azer Bülbül, altı Ocak iki bin on iki tarihinde Antalya'da geçirdiği kalp krizi sonucu kırk dört yaşında hayatını kaybetmiştir. Ölümü, hem hayranları hem de müzik dünyası için büyük bir kayıp olarak karşılanmıştır. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayınız.